Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda bir tane YouTube kanalı var, o kişinin kankam kendisi de. Bir tane dizi çekmiştim ya, bir sürü karakterler falan vardı işte. Onlardan birisi karakterini istiyor. Bu adı, kanalın adı biraz zor. Demeyeceğim, ben istiyorsun. Bak numaralar bak sen. Biraz kolay, hemen geçeyim. Kanka niye lazım ki? Önemli dedin ama. Bir şey yok. Adına da bak. Yani buydu. Ama bir kadar anlamışsındır. Neyse, bay bay herkese.